Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün Dating Simulator'un on bininci bölümünü <laughs> çekiyoruz. Bugün arkadaşlar niye Dating Simulator'dayız? Çünkü arkadaşlar oyuna böyle kocaman bir Luna Park getirmişler. Ben sadece fotoğraflarını gördüm. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Hep beraber bakacağız şimdi sizin. O yüzden videoya geçmeden önce destek amaçlı birer tane like atarsanız çok mutlu olurum. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abonelik çok önemli bu arada. otuz bine gidiyoruz. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle güzelce evimizde uyandık. Ulan özlemişiz evimizi falan da. Bizim arabalar falan da iyi de. Şöyle evimi bir gezeyim ya. Buradan niye geçemiyorum oğlum? Ha. Böyle abicim ben bu evi çok güzel. Karakterin boy yüzünden kapıdan geçemiyoruz anasını satayım. Güzel, odalar falan yerinde abi. Bizim mutfak falan da iyi. Burayı ne yapmıştık? Buraya da tuvalet yapmıştık. Bura misafir odasıydı ama evet. Streamer Life'da burası şeydi, mining odası. <laughs> Hocam benim araba garajda mı? Yok. Benim araba burada. Uf, arabayı da özlemişim ya. Oğlum arabamızı da özlemişiz. Şimdi şeye bakacağım arkadaşlar. Luna Park muhabbeti gerçekten gelmiş mi? Oo, harbiden gelmiş lan. Arkadaşlar şu üst tarafa baksanıza. Devasa bir Luna Park var orada. Şimdi direkt oraya mı gitsem? Aa bir dakika, biriyle eşleşip gideyim ben oraya. Bu ne oğlum, hepsini beğendim anasını satayım. Tamam, anime kızlarını beğendik arkadaşlar. Yanlışlıkla çift iki kere bastım ama. Tamam devam et ya. Çok saçma bir ses çıkarıyorsun. Git. Git buradan. Ne zaman eşleşeceğiz abi? Eşleştirmek için geri sayım. yirmi dört saniye. Ama ben arabamla tur atayım. Oo, oh my god, ses çok. Araba sesi çok fazlaydı. Buradan çıkar mı lan? Çıkmaz, bunu itmek lazım. Çık oğlum. Vallahi arabayı da özlemişiz he. Hmm. Eşleşmişiz. Şimdi arkadaşlar şeyden eşleştim. Hani eşleştiğim kız belki oraya gitmek ister. Beraber gideriz. Tek gitmeyeyim. Avrey. Selam. Merhaba, nasılsın? Şimdi arkadaşlar anime kızı şey yapınca heyecanlanıyorum ben eşleşince anime kızıyla. Bugün buluşalım mı? Avrey. kırk bir diyor ama yalan. Anime kızları kırk bir yaşında olamaz asla. Lan ne oldu? Okey dedi. He. Tamam, oyunu unuttuk. Nerede bekliyorsun beni? Oo, karşıda bekliyorsun. Şu anda sana doğru yola çıktım abi burayı. Hmm, seni Luna Park'a götüreceğim. Siz de arkadaşlar benim gibi dropshipping yaparak Lambo sahibi <laughs> olabilirsiniz. Instagram'da reelsler geliyor sürekli Lambo'nun önünde böyle. Oğlum şuradan atlayamam mı ya? Atlarım. Atlarım. Ben buradan atlarım abi. Bir dakika. Allah'tan iki bin para bırakmışım ha. Yoksa nanay. Ha bu arada Luna Park'ta çalışabiliyoruz bir de arkadaşlar. O nasıl oluyor bakacağım ona da. Hmm. İnşallah kız oraya gitmek ister ya. İstemezse ayıp eder. Luna Park'ı bir görmeyelim mi oğlum?
Ananı avradını. Ben çarpmadım, ben çarpmadım. Ben çarpmadım ki. One pot. Bakalım bu anime kızımız nasılmış. Selamlar. Gayet tatlı bir ablamız. Bir ablayı görmemiştik bu arada, evet. Merhaba. Selam. Hı. Vay be, iyi gördüm seni. Ben de bunun gibi konuşayım ya. Hı hı hı. Hı hı. Hı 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 hı. <laughs> Ben de böyle konuşuyorum arkadaşlar bunlarla. Acil alkol ihtiyacı varmış. Bakayım. Ee, bacak bacak üstüne atılmış. Abi lan bunun içinde rahatsınız hanımefendi. Bar neredeydi lan? Bar için şöyle düz gitmemiz gerekiyordu. Ee abla ne yapıyorsun? Hayat nasıl gidiyor? Luna Park'a gitmeyeceğiz mi beraber? Of. Kapatıyorsun arabaya. İzle. İzle şovumu. Turbo sesi çok iyi değil mi ya? Bak. Bu turbo sesi mükemmel abi. Lambo'da turbo mu var lan? Sağa döneceğiz abi. Burada ben hep kaçırıyordum onu. Bu sefer kaçırmayacağım inşallah. Hop. Bir anda sola. Tamam. Hanımefendi bekliyorum sizi. Evet. Hanımefendi geliyor. Hemen bara gidiyoruz hanımefendiyle. Hemen buraya oturuyoruz abi. Hı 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 hı. Oha, aynı yaptılar. <laughs> Menüyü görelim abi. Sende bir viskici tipi var. İki tane viski söylüyorum ben buraya. Üniversiteye gittin mi? Ya biz üniversite okumadık. Biz direkt dropshipping falan filan. <laughs> Üniversite mezunuyum. Çok güzel. Ben de öyle. Güzel bir ortam. <laughs> Konuyu değiştirelim. Ne, ne yapalım konuyu? Hı hı hı. Hı hı. Hı. Hı hı. Hı. Hı.
Hmm. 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 Tamam arkadaşlar, biz anlaştık, konuşmamızı yaptık. Yani böyle konuşacağız bunlarla. Kendileri öyle konuşuyor çünkü. Şimdi hanımefendi alışverişe götürüyoruz. <laughs> Oğlum bir şey diyeyim, iyice sıcaktan delirdik ya. Hmm. Ben o mahalleye yine gelirdim de arabamın altı çizilir. Böyle miydi lan? Devam. <laughs> Şimdi size alışveriş yaptıracağım hanımefendi. Bir an off sıfır. Hemen şuradan park yerine. Tamam. Gelin bakalım hanımefendi. Merhabalar. Ha, pardon, kendi yapıyordu değil mi? Evet, unutmuşum. Şöyle biz şeklimize bakalım ya. Of, bıraktığım gibi duruyor karakter ya. Şekil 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 on numara abi bak. Şöyle yandan bak bir de. Tamam. Yaptın mı? Yapmamış. Tamam, alışverişini bitirdi. Ne almış acaba? Çok merak ettim. Güzel bir alışveriş oldu. on dört dolar mı? Çok ucuz. Allah herkese böyle bir eş nasip etsin. <laughs> Şimdiden söylüyorum. Şimdi ne yapmak istiyorsun? Hı. Hı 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 hı. Ama sen de hiçbir şey bilmiyorsun ya. Arkadaşlar eve giderim demeyeceğim çünkü şey yapmam lazım. Ee, Luna Park'a gitmemiz lazım. Restoran mı? Luna Park'a niye gitmiyoruz ya? Niye bu abla Luna Park'a gitmek istemiyor benimle? Gel restoranta gidelim gel. Garson siparişi ablaya verdireceğim. Hoş geldin Snoop Dogg. Ne alır? Siparişi diğer kişi versin. Güzel. Tatlılar söylenmiş. Yani sizin kadar tatlı bir menü getirmişsiniz. Çok beğendim. <laughs> Beğendim tabii, evet. Boşluk attım abi. Çok konuşkan biri değilsin sanırım. Ya oğlum. Konu hakkında ne konuşabileceğiz lan? Benim adam niye balık oldu bir anda oğlum? Ne iş yapıyorsun? Söylemek istemiyorum. Ben işimi utanma söyleme. Genelde inşaat inşaat işlerine giriyorum. <laughs> Abi inşaatçıyım ben. Neyi nasıl inşaatçıyım işte ya. Duvar falan örüyorum. <laughs> Ben de bir şey... Sen ne iş yapıyorsun lan? Öğrenciyim, çalış. Bak işte ya. Nasıl geçiniyorsun? Sağ olsunlar ailem destek oluyor. Okey, anladım.
Ne oldu? Allah için Luna Park'a giderim de ya. Luna Park'a giderim de ne olursun. Kararını ver Luna Park'ta. Ya eve gitmek istiyor ya. <laughs> Oğlum ben eve gitmek istemiyorum ya. Arkadaşlar galiba Luna Park'a tek mi gidiyoruz ya? Ama olmaz ki öyle oğlum ya. Neyse bir eve gidelim biz. Diğer çıkıştan çıkmam gerekiyor. Hı. Oğlum Enes Batur da böyle kaza yapmıştı. Hmm. Bir mükemmel evime geldim. Arabayı direkt burada bırakacağım. Gel bakalım hanımefendi. Hemen buradan evimize girelim. Yani evi beğenmeme gibi bir şansın olduğunu düşünmüyorum. Benim eve çok benziyor. Özelliklerimiz aynı gibi. Devam edelim. Edelim. Edelim bakalım. Sıradan bir yatağım var. <laughs> Nasıl lan, en pahalı yatak değil mi o? Ben çok rahatsız oluyorum ama kondom taksan iyi olur. Da kondomsuz devam ediyorum. <laughs> Hiç soru yok, sorunsuz vazgeç. Böyle devam etmek istiyorum. Arkadaşlar o kadar oyuna girmedik yani şimdi. Neye basıyorduk lan? Space. Yes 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 yes. Şibili şibili. <laughs> Dünyanın en saçma sahnesi bu arada bu. Evet. Dünyanın en saçma sahnesini de yaptığımıza göre You have at last yüz yirmi iki karizma yaptık abi. Arkadaşlar şimdi şöyle bir sıkıntı var. Sanırım Luna Park'a tek başımıza gidiyoruz yani. Ona bakacağım şimdi. Ama bir dakika. Ama gitmeden önce şeye bakacağım. Şurada görmediğimiz bir abla var mı ya? Nasıl eşleşiyorduk lan? Heh, eşleş. Aa, yatma, yatmam lazım. Tamam, Luna Park'a gidip bakayım, yatarım ondan sonra. Eşleştiniz mi? Kimle eşleştim lan? Ben eşleşme yapmadım ki. Nasıl oluyor oğlum bu?
Bir dakika, bir kulübe gideceğim önce. Nasıl eşleştim oğlum ben? Şu libidoyu bir arttırayım da bir bakayım kimle eşleşmişim. Çok merak ettim çünkü. İleriden sağa döneceğiz. Hmm. Allah Allah, kimle eşleşmiş olabilirim oğlum ya? Yokuş çıkmayan Lamborghini mi olur ya? Şimdi böyle düz gidip ileriden de sağa gireceğiz. Burada evet, düz devam et. Olabildiğince hızlı gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çok az kaldı. Hmm. Buradan sağa dönüyoruz. Buradan sola. Tamam, arabayı burada bırakacağım. İçeri kadar sokma hiç. Siz hala kavgam. Gittim geldim. Hala burada kavga mı ediyorsunuz ya? İnanılmaz abi. Abicim al şu parayı, beni içeri al. Ya burada bir değişiklik oldu mu? <laughs> Aa, burada şeyin yerini mi değiştirmiş ya? Yok, böyleydi burada ama. Şu anda eşleşmeye bakabilir miyim? Ses çok fazla. Şu anda eşleşmeye bakabiliyor muyum peki? Kabul. Allah Allah. Kimmiş bu ya? Bugün buluşmak ister misin? Olabilir. Olur mu olmaz mı? Aa bir dakika, alıp kendim götüreyim abi. Tamam. Kızı alıp kendimiz götürelim abi. <laughs> Niye illa şeyi bekliyoruz ki? Belki biner benimle beraber. Hemen sağda. Şuradan atlayıp giderim abi ben ona. Aklıma bir anda çok mantıklı fikir geldi. Kızı alıp kendim götüreceğim abi. Hocam. Hocam. Mecbur bunu yapmak zorundayım. Buradan geçmiyor musun gerçekten? F ile geçerim ben sana. Tamam. Oo, hanımefendi merhabalar, merhabalar. Hı hı. <laughs> Tam zamanda geldin. Seni çok beklettim mi? Tam zamanda geldin diyor. Ben de beklettim mi diye soruyorum. İnanılmaz abi. Şimdi arkadaşlar kendi istemezse ben zorla götüreceğim Luna Park'a. Nereye gitmek istersin diyorum.
Ben biraz açım, restorana gitmeye ne dersin? Tamam olur dedim. Ben kendim götüreceğim bunu şimdi Luna Park'a. Yok öyle abi, restoran restoran atla Luna Park'a gidiyoruz oğlum. Bak oyuna yeni güncelleme gelmiş. Luna Park gelmiş. Sen restoran falan diyorsun yani hiç yakışmıyor abi. Luna Park'a gidiyoruz. Devam ki ileriden sağa dönüyoruz. Oradan sola dönüyoruz. Luna Park'tayız. B M W geç bakayım oğlum. B M W abine yol ver bakayım oğlum. Şuradan sola. Doğru girdim değil mi? Evet. Oo, Astro World. Ne lan bura? Oha. Oğlum burası ne böyle? Çok iyi lan. Şuradan bilet mi? Evet, bileti buradan aldım. İki tane. yirmi tane bilet aldım. Bura ne? Çalış yani çalışma yeri. Gel bakalım hani sana ne oldu lan? Abi bir şey değil mi? Burası bayağı iyi duruyor. Bunlara binebiliyoruz mu peki? Dur bakayım, çok merak ettim. Şuna binebiliyor mu mesela? Abi bir dakika, şu abiden mi biniyorsun? Oğlum çok iyi lan. Hız trene falan. Oha bak ileride de bir şey. Oo hepsine bakacağız oğlum, çok iyi. <laughs> Gel gel. Sana ne oldu ya? Tek mi biniyorum lan? Oğlum niye tek biniyorum? Tek biniyor. Arkadaşlar. Ablayı bıraktık. yirmi tane de bilet vardı. Niye tek bindim ya? Oh my god. Kalkışa geçtik. <laughs> Oğlum çok iyi yapmışlar lan. Ana lan. <laughs> Karakter bağırıyor. Woo! Oo, oğlum çok fena. Oh my god. Bu kadar dönüyor galiba. Bir dakika, bizim ablayı görebileceğim. Bak orada beni bekliyor ya. Bak solda. Arkadaşlar bundan çıkıyorum. E sen niye gelmiyorsun ya? Konuşsak. Ne yapmak istersin? Yani bilmiyorum ki. Ver kararını. Sen de gel be. Sen de bin lan. Yok gelmiyor abi. O zaman arkadaşlar buradaki her şeyin keyfini ben tek başıma çıkaracağım yani söyleyeyim. Bu neymiş ya, biraz da buna binelim. <laughs> Ne bu ya? Sen gelme sen. Ben binerim buna vallahi. Oh my god. Ha bu şimdi kendi etrafında dönecek değil mi? Ne yapıyorsun lan? Niye dönmüyor? Bizimki dönmüyor abi. Oo dönüyor.
Arkadaşlar oğlum bunlar gerçekte çok fenadır lan. Oh my god. Şöyle bir selam vereyim. Şey gibiyim şu an. Sanki annem beni şeye getirmiş de bekliyor da bak. Tamam abi bu bu kadardı. Bu eğlendirmedi pek. Başka ne var? Şu dönme dolaba da tek bineceksen bunun bir anlamı yok ya. Bakayım tek mi biniyoruz abi? Tek biniyoruz. Şöyle abi en üstten bir manzaraya bakıp ineceğim ya. Çıkalım en üste. Ya bunun olayı buna iki kişi binmek abi. Evet güzel manzara tamam. Başka ne var abi? Şurada şöyle bir şey var. Bu neymiş? Biraz da buna bakalım. Oha bak ileride hız treni falan var. Ne oluyor? Kalkışa geçiyoruz. Arkadaşlar bu çok fena bir şey olacak bu ha. Bekliyoruz, çok fena bir şey olacak bu. Uçak değil mi bu? Evet uçak. Uç o uçuyoruz oğlum. Oğlum niye bağırdın ki? Daha bir şey olmadı ki anasını satayım. Ha bu olduğu yerde dönecek birazdan. Ananı avradını. Çok fena bu. Bak şimdi. Bak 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 nasıl hızlanıyor. Selamlar. Oo, oo, oo my god. <laughs> Oğlum çok güzel yapmışlar. Abi çok güzel yapmışlar. Çok beğendim bu arada Luna Park olayını. Eğleniyorum ben şu an yani. Hop tak bir anda inerim. Tamam. Çok eğlendik abi. Büyük ihtimalle şu hız trenine de hız trenine de biniyoruz ama. Buradan mı biniyoruz? Yok. Hız trene nasıl biniyoruz? Oo, oğlum daha bir sürü şey var. Bu neymiş? Buna binelim biraz daha bakalım neymiş bu. Ha bu yukarı aşağı sallandırmalı döndürmeli abi. Ben şu Luna Park muhabbetini <laughs> çok beğendim. Ha orada atlı karınca mı? Atlı karıncalar var lan ileride. Birazdan coşacak bu. Hem olduğu yerde dönecek hem yukarıdan aşağı fırlatacak bizi. Hop biraz sola. Oley. Oo. Şeyi güzel yansıtmışlar bu arada. Yere falan bakınca sanki gerçek gibi oluyor. Oo, ne zaman tam tur atacağız abi? <laughs> Şimdi. Evet tam tur attık. Oh my god. <laughs> Çok iyi lan.
Tamam. Bundan da inelim. Gayet eğlendik abi. Oğlum hız trene nasıl bineceğim ya? Bu ne ya? Biraz da buna bineyim abi. Yani bu bir anda yukarı fırlatmalı. Ya ablacım sen niye binmiyorsun ya? Ya zaten bunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş gidiyor. Bir anda fırlatıyor falan, garip şeyler yapıyor. Aa, olduğu yerde dönüyor. Olduğu yerde dönüyormuş abi. <laughs> Kızı Luna Park'a getirdim. Tek başıma eğleniyorum anasını satayım. Fırlatmayı yapmıyor bu. Yavaş yavaş çıkıyor. Oha, bayağı hızlandı. Çok hızlandı şu anda. Şu an aşırı hızlandı. Oyun kasmaya başladı yani, o kadar hızlandı ki. Tamam, bunun olayı bu kadar büyük ihtimalle. Şimdi bu hız trenine nasıl gideceğim ben onu merak ediyorum. Bu merdiven ne lan? Bundan mı gidiyoruz yoksa? Dur bakalım. Buna binmeye çok gerek yok abi. Şu merdiven... Ha, buradan. Evet. <laughs> Bindim abi. <laughs> Tamam, hız trenine de bindik arkadaşlar an itibarıyla. Bu çok zevkli olacak bu arada. Kemerlerinizi bağlayın. Bayağı keyifli olacak bu. Hop. Lan keşke yanıma binseydi ya. Kesin biniyordur ama. Of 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 of. Oh my god. Sağ tarafa baksana şuraya. Ama çok virajlı falan yapmışlar ya. Bunlar abi seri bir şekilde geçmez, geçseydi daha iyi olurdu. Bazı yerlerde kasıyor bu arada. Optimizasyonu tam olmamış gibi. Bak kasıyor şu an mesela. Ya bu yavaş abi. Bunun hızlı gitmesi <laughs> lazım değil mi? E oğlum direğin içinden geçtim. Öl- Benim adam öldü şu anda. Benim adam öldü bu arada, onu söyleyeyim ben. Ana bitti mi lan, bu kadar mıydı? Bitti arkadaşlar, bu kadardı. Çok kısaymış bu. O zaman Luna Park bu kadar yani arkadaşlar. Burada daha bakacak bir şey kalmadı. Her şeye baktık güzel güzel. Ablayla bir konuşayım ben. Ne yapmak istersin? Yani eve gideceğiz büyük ihtimalle. Evet, biz eve gideceğiz abi. Çok iyi olur, hem yoruldum. Sen niye yoruldun anasını satayım? Ben burada tek başıma eğleniyorum ya. Bak binmiş bekliyordu tek başına. Atla bakalım. İyi, biz eve gidiyoruz abi o zaman. Ama genel olarak güzelmiş Luna Park. Beğendim, eğlenceli.
Tamam. Evimize geldik abi. Bizim şimdi ufak bir işimiz var. yirmi tane biletim duruyor bu arada. Şöyle konuşalım bakalım evi beğendi mi, nasıl, ne olmuş, neler olmuş. <laughs> Evin çok güzel. Oo, beğendi. Devam edelim. Şık bir yatağım var. Nasıl biliyorlar? Rahat gibi. Şey bilirsin, ben kondomsuz yapamam. Ben de yapamam vallahi, ne yalan söyleyeyim yani. Ben de yapamam. Bunu takmak çok zor ya. Bu nasıl? A D falan da değil mi? Evet. W, D, W, S, W, S. Zor deyip yapmamız ne olacak peki? Bir de artık. Bu ne oğlum, ne kadar uzatmışlar bunu. Tamam, taktık abi. Şimdi dünyanın en saçma sahnesini geçerim hızlıca. <laughs>
Dop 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 yes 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 dop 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 dop.
Tamam. Dünyanın en saçma sahnesini de geçtiğimize göre arkadaşlar. Hemen yatıp uyuyalım abi. Sevleyelim oyunu. Arkadaşlar yani güncelleme bu şekilde. Daha gösterebileceğim başka bir şey yok. Yani arkadaşlar ben çok beğendim Luna Park mantığını. Bence çok güzel olmuş. Sizce nasıl olmuş? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Oyuna daha çok güncelleme geldikçe ben buna devam edeceğim atmaya. Final yapmıyoruz zaten. Hani güzel güzel şeyler getiriyorlar bu oyunlara. Videoyu beğendiyseniz birer tane like atabilirsiniz ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.